Yiyen herkesin fıstıklı sandığı ama şöyle bir avuç ıspanakla yaptığım güzel bir yaş pasta tarifim var. Sadece şöyle bir bağ kadar ıspanak yeterli olacaktır. Küçük küçük doğruyorum ve haşlamaya bırakacağım. Ispanakları tencereye alıyorum. Üzerine sadece bir su bardağı su ekliyorum. Şöyle 5-10 dakika yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Ispanakları ocağa aldım. Şöyle altını yakıyorum. Kısık ateşte haşlamaya bırakıyorum. Çok fazla pişirip rengini kaybetmeyelim. Şöyle bir kere karıştıracağım. Alt üst ettikten sonra 2 dakikada pişmeyen taraflarını pişireceğim. Tamam. Toplamda 4 dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Altını kapatıyorum. Blender'dan güzelce pürüzsüz oluncaya dek geçiriyorum. Ben ıspanağı püre haline getirene kadar şöyle oda sıcaklığına gelmesi için 3 adet yumurtayı da kenara almıştım. Tam bir su bardağı kadar ıspanak püresi elde ediyoruz. Pandispanya için 3 adet yumurtayı güzelce çırpıyorum. Üzerine bir klasik su bardağı toz şekeri ekliyorum. Güzelce köpük köpük olana dek mikserle veya blenderla çırpabilirsiniz. Şekerini de aldım. Güzelce çırpıyorum. Köpük oldu ama biraz daha olması lazım. Mikserimizi dinlendirelim ve biraz daha çırpalım. Hazırladığımız bir bardak ıspanak püresini ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağını da ekleyelim. Kabartma tozu ve bir paket de vanilya da ilave ediyoruz. 2 klasik su bardağı da unumuz var. Onu da ekleyeceğiz. Sıvı bir hamur elde edeceğiz. Köpük köpük oldu gerçekten. Şöyle mikserle çırptıktan sonra harika görünüyor. Hacmi büyüdü. Gayet güzel köpürdü. Şimdi yavaş yavaş köpüğünü indirmeden karıştıralım. Büyük boy borcama güzelce yağlı kağıdı serdim. Gördüğünüz gibi hacmi kesinlikle alçalmıyor, düşmüyor. Çünkü spatula ile yapmanız gerekir. Kesinlikle mikser vurmayın. Şöyle spatula ile alttan doğru karıştırın. Kek hamurunu şöyle tepsiye alıyorum. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında güzelce pişirelim. 2 paket krem şantiyi arkasında yazan talimata göre hazırlıyorum. Kek pişene kadar ben de krem şantiyi dolaba kaldırıyorum, soğuk kalsın diye. Pandispanyamız yumuşacık pişti. Hemen onu bir tepsiye almak istiyorum. Dilerseniz yuvarlak kesebilirsiniz. Dilerseniz de böyle uygun bir tepside dikdörtgen bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle alıyorum hemen.
Kenarlarından sadece üzerine dökeceğimiz kadar şöyle keselim. Az. Dört bir köşesinden biraz kesiyorum. Sadece üzerine ufalayacağız. Pamuk gibi oldu. Gerçekten şöyle soğuması için kenara alıyorum. Daha iyi ufalanması için. İlk sıcağı geçtikten sonra şöyle biraz sütle ıslatıyorum. Gerçi çok yumuşak bir kek oldu ama yine de şöyle tam bir yaş pasta kıvamında olsun diye biraz ıslatıyorum. Islattıktan sonra krem şantiyi şöyle bolca üzerine yayıyorum. Kekin tabii ki sıcaklığı geçtikten sonra bu işlemi yapalım. Krem şanti erimesin. Krem şantiyi sürdükten sonra şöyle ufalamış olduğum kek kırıntılarını da şöyle üzerine gezdiriyorum. Pastamızı dilimlere ayırıyorum ve üzerini ben çileklerle süslüyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Çileklerle süsledikten sonra şöyle soğuması için birkaç saat dolapta bekleteceğim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Hem kolay hem de yaş pasta tadında harika bir ıspanaklı pasta oldu. Zaten ıspanaklı olduğu kesinlikle hiç belli olmuyor. Asla lezzeti de gelmiyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.